Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Mustafa Toklu, on sekiz Mart tarihinde yapılan koronavirüsle mücadele eşgüdüm toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı İstikrar Kalkanı Paketi yardımı başlatıldığını, bu projenin Alanya'yı da kapsadığını söyledi. bir Nisan tarihinden itibaren Ekonomik İstikrar Kalkanı paketi kapsamında ihtiyaç sahibi ailelere bin liralık yardımların P T T aracılığıyla yatırılmaya başlandığını belirten Mustafa Toklu, söz konusu yardımlardan yaşlı, engelli, engelli yakını ve silikozis aylığı, eşi vefat etmiş kadınlara yönelik düzenli nakit yardımı, muhtaç asker ailelerine yönelik nakit yardımı, öksüz yetim yardımı, muhtaç asker çocuğu yardımı, şartlı eğitim yardımı, şartlı sağlık yardımı, çoklu doğum yardımı, psikososyal ve mali kayıp yaşayan tüberküloz hastalarına yönelik düzenli nakdi yardım programı aylık ve yardım alan haneler faydalanacak dedi. Bu yardım için hiçbir kurum ve kuruluşa başvurulmasına gerek olmadığını söyleyen Mustafa Toklu, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından vatandaşlarımızın Türkiye Cumhuriyeti kimliklerine doğum yılının son tarihleri sıfır ve beş olanların bir Nisan'da, bir ve altı olanların iki Nisan'da, iki ve yedi olanların üç Nisan'da, üç ve sekiz olanların dört Nisan'da, dört ve dokuz olanların beş Nisan'da direkt P T T hesaplarına yatırılacaktır. Alanya'da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Ekonomik İstikrar Kalkanı yardımı olarak dört bin altı yüz yirmi bir aileye ise bin liralık yardım aktarılacaktır diye konuştu.